E, Fenerbahçe zorlansa da kazanmasını bildi. Evet kral. E, Trendyol Süper Lig'in yirminci haftasında lider Fenerbahçe Gaziantep F K deplasmanında İrfan Can Kahveci'nin attığı golle galip geldi. İrfan Can Fenerbahçe'ye can verdi diyebilir miyiz? on dokuz milyon euro Gaziantep F K'nın kadro değeri, iki yüz üç milyon euro Fenerbahçe'nin kadro değeri. Buyur kral, söz sende. Hak'tan bir taraftan da kadroyu koyalım. Evet.
Ya Yücel, şöyle bir bakıyorum maç başlayınca. Yani Fenerbahçe takım halinde istekli, arzulu, sistemi olan, çabuk pas yapan, hücuma giden, şut atan, gol atmayı isteyen, defansta geri gelen, yani keyif veren bir futbolu var. Her an gol atabilecek yeteneklere sahip. Kazanma arzusu çok yüksek. İşte biraz evvel de söyledim. Eğer son dakikada gol atarsan şampiyon olursun ama o son dakikada o golü yersen şampiyon olamazsın. Bu mantık e, Fenerbahçe için de geçerli. Zaten Yücel, bu lig Fenerbahçe ve Galatasaray arasında geçeceği bir ger- gerçek. E, şu da bir gerçek. Fenerbahçe Galatasaray'ın haricindeki herkes birbirini yeniyor. Her haftada her hafta çok garip e, galibiyetler var. Farklı e, beklenmedik skorlar var. Beşiktaş da buna dahil, Trabzonspor da buna dahil ama Fenerbahçe ve Galatasaray haricindeki herkes her hafta her şeyi yaşatıyor Türkiye'de. Bunun da böyle bilinmesini istiyorum. Ee, Valla e, keyifli futbolun arkasında e, güzel gol, kafayla atılan güzel gol. E, ben offside diye görmüştüm. Sen e, bayrak dibindeki çocuğu görmemiştim. O yüzden e, sen bana e, TikTok'tan atmışsın.
Evet.
Gerçekten doğru. Gol, aslanlar gibi gol. O dakikada gelen gol. E, bırakın e, Türkiye'deki taraftarları, Amerika'daki, Afrika'daki, e, Güney Amerika'daki, İngiltere'deki tüm Fenerbahçelileri ben biliyorum ki televizyon başında mutlu etti. Kalktılar, şov yaptılar, öpüştüler, koklaştılar. İşte bu hava, bu ambiyans, bu inançlık çok önemli Yücel. E, Fenerbahçe tam gaz yoluna devam ediyor. E, şampiyonluğun birinci adayı bence e, son zamanlarda oynanan futbola bakarak söylüyorum. Duran, koşmayan, zor kazanan bir Galatasaray var. Ama Fenerbahçe tam tersi. Tam tersi istiyor, arzu ediyor, kararlı, istekli. Yani bu seviye çok yüksekte. Onu görüyorum.
Evet. E...